Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine bugün bahar çalışması, yine bugün ilkbahardan güzel çiçeklerle, doğamızda güzel çiçeklerle, güzel renklerle yine mum yapacağız. Bu kez silindir mum yapmıyorum. Bu kez elimde mevcut olan örgü yumağı mumlarım vardı. Evet, onlardan yapacağım. Evet, görüyorsunuz güzellikleri ve renkleri muhteşem. Hepsi çok harika renkler. Evet, örgü yumağı mumumu kalıbıma koyuyorum. Komple üzerini mumla kapatacağım. Bu şekil almayacak. Tabii farklı şekil alacak. Yine kalıbımızın şeklini alacak. Fakat bu kez bu şekilde denemek istedim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Örgü yumağı mumumu içerisine koyuyorum. Çok az miktarda dibine mum koyuyorum. Ve yumak mumumu koyuyorum. Kenarlarına bolca bol renkli çiçeklerle dolduracağım. Ve tekrardan mumumu koyacağım. Ve mumun üzerine de tekrardan bol çiçeklerle süsleme yapacağım. İnanın bu da muhteşem bir çalışma oldu. Sizlerle paylaşmak gerçekten benim için çok keyif verici. Umarım videomu beğenip sizler de sevdiklerinizle paylaşır ve evinizde sizler de eğer mum yapmayı düşünürseniz bu şekilde çalışmalarınızı yaptığınızda bana da yorumlarda bildirirsiniz.
So forgive me if I can say, I never ever let you cry. I never ever let you cry. I never stop to let you try. I never stop to let you try. I never ever let you go. Oh no, I listen to the words you say. I give you all my heart.
Evet, ben keyifle çalıştım ve çalışmamı paylaştım. Esans olarak geçenki videomda hanımeli kullanmıştım. Bu kez yine fresh karışık kokularda, çiçek kokularda esans kullandım. Bu da muhteşem koktu. Evet, videomun sonunda görsellerime de baktığınızda inanın çok güzel, dekoratif, evinizin her alanında kullanabileceğiniz bu mumlar. Çok güzel arkadaşlar, çok keyif verici. Evet, yakarken göstermedim, yanışını göstermedim. İleriki videolarımda onları da gösteririm size. Bu tarz çalışmalarımın yandığı zaman o hallerini de göstermek isterim sizlere. Evet, çiçeklerimiz asla dışında olduğu için zarar görmüyor.
Kuru çiçek, yapay çiçek, taze çiçek her şekilde kullanabilirsiniz. Kesinlikle zarar görmüyor arkadaşlar. Bu çiçekler mumumuzun dışında sadece konsept gereği dışında süsleme olarak güzel hoş görüntüsünü sağlama amaçlı kullanılıyor. Ortası gördüğünüz gibi kocaman geniş çapta bir mum. İster silindir olsun, ister örgü yumağı, değişik farklı ne olursa olsun ortası mum olduğu için çiçeklerimiz zarar görmüyor. Yine bir püf noktası daha vereceğim. Hep bütün videolarımda bundan bahsediyorum. Püf noktalarını veriyorum arkadaşlar. Mumumuzu çok sıcak dökmüyoruz. Hatta biraz ılık şekilde, soğuğa yakın o şekilde döküyoruz ki çiçeklerimiz o şekilde zarar görmesin sıcak mumdan. Evet, dediğim gibi ılık şekilde dökeceğiz. Evet arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Eğer videomu siz de beğendiyseniz, izlerken keyif aldıysanız ve mum yapmayı düşünen arkadaşlar için dekoratif mumlarım diğer videolarımda oynatma listesinde hepsi mevcut. Tüm mumlarım, tüm mum yapım aşamaları ve püf noktalarıyla birlikte hepsi oynatma listemde mevcut. Oradan karıştırabilir, bakabilirsiniz. Evet, herkese bol güneşli, bol renkli, bol sağlıklı günler diliyorum. Abone olmadan geçmeyin. Like atmadan geçmeyin. Güzel yorumlarınızdan bahsedin. Evet, sağlıklı günler diliyorum. Mum Candle House'ta kalın. Hoşça kalın.
I never stop in my money. I never stop for you, my babe. Oh no, I never stop to let you care. You are I want, you are my soul, soul, oh, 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 oh. I never stop to see you cry. I never listen to your tears and praise. Oh no, I never stop to see you try. I never listen to the words you say. Oh no, I never look your eyes of sorrow. I never listen to your cries of pain.
You get your love and I don't care. I'm sometimes foolish and so vain. Oh no, I never told you that I love you. When all you did, you took from me. But honey, if you ever leave me, I'll never make it up, okay? Oh no, oh no. Oh no. I never leave you anyway. I never ever let you go. Oh no, I never care about the rain. So forgive me if I can say, yeah, yeah. I never ever let you cry. I never ever let you cry. I never stop to let you try. I never stop to let you try. I never ever let you go. Oh no, I listen to the words you say. I give you all my heart and pray, yeah, yeah. I never stop in my own way. I never stop for you, my babe. Oh no, I never stop to let you care. You are all I want, you are my soul. Soul, oh, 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 oh. I never stop to see you cry. I never listen to your tears and praise. Oh no, I never stop to see you try. I never listen to the words you say. Oh no, I never look your eyes of sorrow. I never listen to your cries of pain. You get your love and I don't care. I'm sometimes foolish and so vain. Oh no, I never told you that I love you. When all you did, you took from me. But honey, if you ever leave me, I'll never make it up, okay? Oh no, oh no.
Oh no. I never leave you anyway. I never ever let you go. Oh no, I never care about the rain. So forgive me if I can say, yeah, yeah. I never ever let you cry. I never ever let you cry. I never stop to let you try. I never stop to let you try. I never ever let you go. Oh no, I listen to the words you say. I give you all my heart and pray. Yeah. I never stop in my own way. I never stop for you, my babe. Oh no, I never stop to let you care. You are all I want, you are my soul. Soul, oh, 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 oh.